İyi günler sevgili arkadaşlar. Bugün Yönetim Bilgi Sistemi adı altında sunduğumuz program dizimizle birlikteyiz. Bu programda kitabınızın ikinci ünitesini oluşturan İşletmelerde Bilgi Sistemleri konusunu işleyeceğiz. Bu programda bilgi sistemlerinin önemine, kaynaklarına ve bileşenlerine yer vermeye çalışacağız. Yine bu programda bilgi sistemlerinin ne tür rollere sahip olduğunu ve işletmelerde hangi tür bilgi sistemlerinin kullanıldığına ilişkin de bilgiler vermeye çalışacağız. Arkadaşlar, hepimizin bildiği gibi küresel dinamik rekabet ortamında işletmelerin en vazgeçilmez unsurları arasında bilgi teknolojileri ve bilgi sistemleri yer almaktadır. Nedenine baktığımızda ise bilgi sistemleri işletmelere çok sayıda katkıda bulunmaktadır. Çalışanların verimliliği ve motivasyonun artırılmasından, işletmelerin faaliyetlerin etkin ve verimli olarak yerine getirilmesine ve kararların doğru ve zamanında verilmesine kadar çok sayıda katkıları bulunmaktadır. Bu nedenle işletmelerin başarısında ve rekabet üstünlüğü elde etmesinde önemli rol oynayan bilgi sistemlerini anlamak, işletme fonksiyonlarını anlamak kadar önem taşımaktadır. İster küçük işletmeler olsun, ister büyük işletmeler, yerel ve küresel tüm işletmelerde, işletmelerin tedarikçileriyle ve müşterileriyle olan ilişkilerinde, yöneticilerin doğru ve zamanında kararlar vermesinde ve yeni ürün ve hizmetlerin üretilmesine bilgi sistemlerinin çok önemli katkıları bulunmaktadır. Peki arkadaşlar, bilgi sistemi nedir? Gelin isterseniz bilgi sistemi kavramını tanımlamadan önce bilgi ve sistem kavramları üzerinde tek tek duralım. Çünkü bilgi sisteminin doğasını anlamak ve kavramak için bu iki kavram üzerinde durmak yararlı olacaktır. Arkadaşlar, bilgi işlenmiş veri olarak da adlandırıldığı gibi insanların kullanımına kolaylık sağlayan, insanlara yarar sağlayan ve kullanılmış veri üretmeye yönelik tüm süreçler bilgi olarak adlandırılmaktadır. Veri ise arkadaşlar işlenmemiş olguların işlenmemiş haline de veri diyoruz. Sistem kavramına baktığımızda ise arkadaşlar aslında sistem tüm işletme faaliyetlerinde ve tüm bilgi sisteminin özünde yatmaktadır. Çevremize baktığımız zaman da her yerde sistemi görebiliriz. Fizik, biyoloji, teknolojik olsun ve insanların içinde yaşadığı tüm toplumlarda sistemleri görmemiz mümkündür. Örneğin fiziksel sistem olarak güneş ve gezegenler, sosyoteknik sistemler olarak ya da sosyoekonomik sistemler olarak işletmeler, biyolojik sistem olarak insan vücudu, teknolojik sistem olarak petrol rafineleri örnek olarak verilebilir.
Gerçekten de arkadaşlar düşünebildiğimiz her şeyin aslında bir sistem olduğunu ve bu sistemlerin de birbiriyle etkileşim içerisinde yer aldığını söyleyebiliriz. Sistem kavramını tanımlayacak olursak arkadaşlar, bir sistem sınırları açıkça belli olan ortak bir amaca doğru organize bir dönüşüm süreci içinde girdiler alarak ve çıktılar üreterek birlikte çalışan, birbirleriyle etkileşim içinde olan bileşenlerin bir kümesidir. Arkadaşlar tanımlardan da anlaşılacağı üzere sistem birbirleriyle etkileşimli 5 bileşenden oluşmaktadır. Bunlar girdi, süreç, çıktı, kontrol ve geri bildirimdir. Tek tek bunlara bakacak olursak arkadaşlar, girdi sisteme giren ve işlenecek tüm unsurları ifade etmektedir. Süreç ise girdiyi çıktıya çeviren dönüşüm işlemleridir. Çıktılar ise işlenmiş her türlü bilgi, hizmet ve ürün olarak da ifade edilebilmektedir. Sistemin dördüncü bileşeni ise geri bildirimdir. Bir sistemin performansı hakkında verilere de geri bildirim olarak adlandırıyoruz. Sistemin son bileşeni ise arkadaşlar kontroldür ve geri bildirimi takip ederek ve değerlendirerek sistemin amacına uyacak şekilde hareket edip etmediğini belirlemeyi kapsamaktadır. Arkadaşlar bu 5 bileşenden oluşan sistemlere sibernetik sistem adı da verilmektedir. Sibernetik sistemler kendi kendini izleyen ve kendi kendini geliştiren sistemlerdir. Aslında tüm sistemler belirli bir boşlukta yer almazlar arkadaşlar. Belirli bir çevrenin içerisinde yer almakta ve diğer sistemleri etkilemekte. Eğer büyük bir sistem içerisinde yer alıyorsa o zaman o sistem alt sistem olarak kabul edilmektedir. Ve büyük sistem ise alt sistemin dış çevre unsurunu oluşturmaktadır arkadaşlar. Arkadaşlar işletmelere bakacak olursak aslında işletmeler de birer sistemdirler. Kaynaklar işletmeye girmekte, belirli işlemlerden geçirilmekte ve daha sonra ürün ve hizmetlere dönüşmektedir. Ekranda da görüldüğü üzere arkadaşlar, işletme ekonomik kaynakların çeşitli işletme süreçleriyle ürün ve hizmete dönüştüğü örgütsel bir sisteme güzel bir örnektir. Bilgi sistemleri girdi ve çıktı değiş tokuşu yaparken işletmenin faaliyetleri hakkında yönetime geri bildirim verir ve sistemi kontrol etmeye çalışır. Sonuç olarak işletme bir sistemdir ve çevresindeki diğer sistemlerle ilişki içerisindedir. İşletmeler çevresine girdi ve çıktı arayüzleriyle bağlıdırlar.
Arkadaşlar, sistem kavramına açıklık getirdikten sonra gelelim bilgi sistemi kavramına. Biraz önce sistem kavramında sıraladığımız tüm unsurları ve tüm bileşenleri bilgi sistemi içerisinde de sıralamamız mümkündür. Bilgi sistemini tanımlayacak olursak arkadaşlar, bilgi sistemi örgütün içinden ya da çevresinden ham verileri toplayan, bu ham verileri işleyen, işlenmiş bilgiyi kullanacak kişilere veya kullanılacağı yere transfer eden ve son olarak değerlendirmek veya düzeltmek amacı ile çıktıyı örgütün üyelerine geri döndüren sistemlerdir. Kısacası bilgi sistemleri veri kaynaklarını girdi olarak kabul eden ve daha sonra bunları çıktılara dönüştüren her türlü iş sistemlerdir. Arkadaşlar, bilgi sistemleri ile karıştırılan diğer bir kavram ise bilgi teknolojileri kavramıdır. Bilgi sistemleri çok daha karmaşık bir kavram olurken bilgi teknolojileri daha alt düzeyde yer alan bir kavramdır. Nedir bilgi teknolojileri? Bilgi teknolojileri arkadaşlar, bilgi sisteminin işlemesini sağlayan her türlü yazılım ve donanım bileşenlerine verilen addır. Bilgisayarlar, yazıcılar, Windows ve Linux işletim sistemleri bilgi teknolojilerine örnek olarak verilebilir. Biraz önce de ifade ettiğim gibi bilgi sistemleri daha karmaşıktır. Çünkü bu sistemlerin işleyebilmesi ve etkinlikle yerine getirilebilmesi için örgütsel, toplumsal ve entelektüel tüm yatırımların da yapılması gereklidir. Bu nedenle bilgi sistemleri sosyoteknik sistemler olarak adlandırılmaktadır. Arkadaşlar, bilgi sistemi kavramını açıkladıktan sonra isterseniz gelin bilgi sistemleri ne tür kaynaklara ve bileşenlere sahip olduğunu da görelim. Bir önceki sistem tanımlamamızda ve bileşenlerinde söylediğimiz tüm unsurları bilgi sistemi bileşenleri içinde ifade edebiliriz. Dolayısıyla bilgi sistemleri veri kaynaklarını bilgi ürünlerine çevirecek girdi, süreç, çıktı, geri bildirim ve kontrol sürecinden oluşan sistemlerdir diyebiliriz. Ekranda da görüldüğü üzere arkadaşlar, kaynaklardan alınan işletme faaliyetlerine ilişkin veriler girdi şeklinde kaydedilir ve hazırlanır. Veri giriş faaliyetleri girdilerin kaydedilmesi ve düzenlenmesinden oluşur. Bilgi sistemlerinin ikinci bileşeni ise verinin bilgi olarak işlenmesidir. Verileri sınıflamak, özetlemek, sıralamak, karşılaştırmak ve hesaplamak gibi süreç faaliyetlerine ilişkin her türlü işlem bu aşamada gerçekleştirilir. Üçüncü bileşen ise bilgi ürünlerinin çıktısıdır. Bilgi son kullanıcılara çeşitli şekillerde gönderilebilir. Bunlar arasında grafik, resimler, formlar, raporlar ve iletiler yer almaktadır.
Bilgi sistemlerinin dördüncü bileşeni veri kaynaklarının depolanmasıdır. Bilgi sisteminde depolama faaliyeti ile veri ve bilginin bir sonraki kullanımı için korunması sağlanmış olur. Sistemin son bileşeni ise sistem performansının kontrolü ve geri bildirimidir. Bir bilgi sistemi girdi, süreç, çıktı ve depolama faaliyetlerine yönelik geri bildirim yapmalıdır. Bu geri bildirim izlenmeli ve değerlendirilerek oluşturulan performans standartlarıyla karşılaştırılmalıdır. Arkadaşlar, bilgi sistemi kaynakları konusuna gelince bir önceki sıraladığımız tüm bileşenler bir takım kaynaklar kullanarak yerine getirilmektedir. Nedir kaynaklar? Donanım kaynakları, yazılım kaynakları, insan kaynakları, veri ve ağ kaynakları olarak 5 grupta toplamak mümkündür. İnsan kaynakları bilgi sistemlerinin en önemli kaynakları ve en temel kaynaklarıdır. Bunları da iki grupta toplayabiliriz. Bilgi sistemi uzmanları ve son kullanıcılar olarak iki grupta inceleyebiliriz. Son kullanıcılar aslında hepimiz birer son kullanıcıyız. Bilgi sistemlerini kullanan kişiler son kullanıcılar olarak adlandırılmaktadır. Bilgi sistemi uzmanları ise bilgi sistemlerini çalıştıran ve işleten kimselerdir. İşletim sistemcileri ya da yazılımı geliştiren her türlü kişiler sistem uzmanları olarak adlandırılmaktadır. Bilgi sisteminin ikinci kaynağı ise arkadaşlar donanım kaynaklarıdır. Bilgi sisteminin işlemesinde ya da bilgilerin işlenmesinde yararlanabileceğimiz her türlü fiziksel donanım ve aygıtlar donanım kaynakları adı altında toplanmaktadır. Optik tarayıcılar, yazıcılar örnek olarak verilebilir. Bilgi sisteminin üçüncü kaynağı ise arkadaşlar yazılım kaynaklarıdır. Her türlü programları ve prosedürleri de kapsamaktadır. Ücret bordro programları, kelime işlem programları ya da elektronik tablo programları bunlara örnek olarak verilebilir. Diğer bir kaynak ise bilgi sistemlerinin veri kaynaklarıdır. Verileri ve diğer bilgi tanımlarını içermektedir. Envanter veri tabanları, personel dosyaları da yine veri kaynaklarına örnek olarak verilebilir. Son kaynak ise ağ kaynaklarıdır. Tamamen iletişim ortamını ve ağlarını kapsayan kaynaklardır. Örneğin kablosuz iletişim teknolojileri, fiber optik kablolar örnek olarak verilebilir. Arkadaşlar, bilgi sistemlerinin temel rollerine baktığımızda 3 tane temel role sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bunlardan ilki işletme faaliyet ve süreçlerini destekleme rolüdür. İkincisi ise yöneticilere ve çalışanlara karar verme konusunda destekleyici rolüdür. Üçüncü olarak ise rekabette üstünlük sağlama rolüdür.
Sevgili arkadaşlar, işletme faaliyet süreçlerini destekleme rolüne baktığımızda aslında perakende mağazalara da girdiğimizde bunu çok rahatlıkla görebiliyoruz. Çünkü işletmelerde ya da perakende mağazalarda müşteri alımlarının yapılması, stokların işlenmesi, tedariklerin işlenmesi, kayıtların yapılması hepsi birer bilgi sistemi sayesinde yerine getirilmektedir. Diğer bir rolüne baktığımızda ise yöneticilerin karar verme rolünü desteklemesi konusunda ise gerçekten arkadaşlar işletmelerde yönetsel faaliyetlerin en önemlilerinden bir tanesi de karar vermedir. Yöneticilerin etkin, doğru ve zamanda karar verebilmesi için bilgi sistemlerinden azami ölçüde yararlanması gereklidir. Yatırımların alınması, yatırım kararının alınmasında hangi tür yatırımların yapılacağına ya da hangi yatırım harcamalarının yapılacağı konusunda bilgi sistemlerinden yararlanmaktadır. Diğer bir rolü ise arkadaşlar işletmelerin rekabet üstünlüğünü destekleme rolü. Arkadaşlar işletmelerde eğer rekabet üstünlüğü elde edilmek isteniyorsa etkili stratejilerin belirlenmesi ve uygulanması gerekmektedir. Etkin stratejilerin belirlenmesi ve uygulanması ise bilgi sistemlerini uygulamaktan geçmektedir. Özellikle stratejik bilgi sistemleri işletmelere yeni ürün ve hizmetlerin üretilmesi konusunda, esneklik konusunda ve yapılanma konusunda çok büyük destek sağlamaktadır. Evet arkadaşlar, gelelim bilgi sistemleri nasıl sınıflandırılmakta? Çok çeşitli sınıflandırmalar mümkün ama burada temel bir sınıflandırmadan bahsetmek istiyoruz. Bu da bilgi sistemlerinin işletme faaliyetleri üzerinde ve yönetim fonksiyonları üzerindeki oynadıkları roller dikkate alınarak biz bilgi sistemlerini iki gruba ayırabiliriz. Birincisi işlem destek bilgi sistemleridir. İkincisi ise yönetim destek sistemleridir. İşlem destek sistemleri de kendi aralarında üç grupta toplanmaktadır. Faaliyet işleme sistemleri, süreç kontrol sistemleri ve kurumsal işbirliği sistemleridir. Yönetim destek sistemleri de kendi aralarında üç gruba ayrılmakta ve bunlar da yönetim bilgi sistemleri, karar destek sistemleri, üst düzey bilgi sistemleridir. Bu bilgi sistemlerini kısaca özetleyecek olursak arkadaşlar, işlem destek sistemleri işletme faaliyetlerinin etkinlikle yerine getirilmesini sağlayan sistemlerdir. Bunlar içerisinde faaliyet işleme sistemleri, faaliyetler sonucunda elde edilen verilerin işlenmesi ve kaydedilmesi faaliyetlerinden oluşmaktadır. Süreç kontrol sistemleri fiziksel süreçleri gözetleyen ve denetleyen sistemlerdir. Kurumsal işbirliği sistemleri ise ekipler ve çalışma grupları içerisinde işbirliği sağlayan sistemlerdir. Bunlara aynı zamanda ofis otomasyon sistemleri adı da verilmektedir. Örnek olarak video konferanslar ya da elektronik posta örnek verilebilir. Diğeri ise arkadaşlar yönetim bilgi sistemleri, yönetim destek sistemleri altında yer alan önemli bir sistemdir. İşletmelerin yöneticilerine, üst kademe yöneticilerine ve profesyonellere farklı türde bilgileri sağlayan sistemlerdir. İkincisi ise karar destek sistemleri, yine yöneticilerin karar vermelerine destek sağlayan sistemler olarak görülmekte. Son sistemler ise üst düzey bilgi sistemleri, içeriden ve dışarıdan işletmelere ve yöneticilere önemli derecede girdi sağlayabilecek bilgileri üreten sistemlerdir. Evet sevgili arkadaşlar, son olarak bilgi sistemlerinin ne tür işlevlere sahip olduğunu özetleyerek programımızı bitirelim. Daha önce de ifade ettiğim gibi arkadaşlar, bilgi sistemleri işletme fonksiyonları kadar muhasebe, finans, insan kaynakları, üretim, pazarlama gibi işletme fonksiyonları kadar işletmenin başarısında önem arz etmektedir. Önemli bir rol oynamaktadır. İkinci önemli işlevi ise arkadaşlar, faaliyetlerin etkinlikle yerine getirilmesinde, çalışanların tatmin edilmesinde ve moralinin yükseltilmesinde, aynı zamanda müşteri hizmetlerinde tatmin edilmesinde önemli rolleri vardır. Üçüncü bileşeni ise arkadaşlar, yönetim bilgi sistemleri yine yöneticilerin etkinlikle doğru ve zamanda karar vermesine olanak sağlayan sistemlerdir. Diğer bir önemli işlevi ise küresel pazarlarda dinamik rekabet ortamında işletmelerin rakiplerine kıyasla daha yenilikçi ürün ve hizmetler üretmesine destek sağlayan önemli sistemlerdir. Ve son olarak arkadaşlar, şebeke şeklinde yapılanmış işletmelerin altyapı kaynak bileşenlerinden de en önemlilerinden birinde bilgi sistemleri oluşturmaktadır. Evet sevgili arkadaşlar, programımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugün işletmelerde kullanılan bilgi sistemlerinin türüne, önemine, işlevlerine, kaynaklarına yer vermiş bulunuyoruz. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.